Kahramanmaraş'ta on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlamaları Atatürk Meydanı'na çelenk sunma töreniyle başladı. Mehmet Akif Ersoy Kültür Merkezi'nde törenler devam etti. Kutlamalara Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi, Vali Ömer Faruk Coşkun, Garnizon Komutanı Tuğgeneral Emin Mehmet Terzioğlu, Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, ilçe belediye başkanları, kurum amirleri ve yurttaşlar katıldı. Gençlik ve Spor İl Müdürü Cemil Boz'un açılış konuşmasının ardından kürsüye çıkan Bakan Vahit Kirişçi, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün İstiklal Yürüyüşü'ne başladığı gün olan on dokuz Mayıs'ı gençlere armağan etmesinin büyük anlamlar içerdiğini söyledi.
Çok kıymetli istikbalimizin, umudumuzun, geleceğimizin teminatı olan sevgili gençler. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün İstiklal yürüyüşüne başladığı gün olan on dokuz Mayıs'ın sizlere armağan edilmesi büyük anlamlar içermektedir. Tarım ve Orman Bakanlığı olarak bizler de gençliğin dinamizmini tarım ve orman sektörlerimizde taşımak için Tarım ve Orman Gençlik Konseyi'ni kurduk.
İnovatif düşüncenin kaynağı olan gençler sayesinde Türkiye Yüzyılı, tarım ve ormancılığın da yüzyılı olacaktır diyen Kirişçi konuşmasını şöyle sürdürdü.
Geleceğin dünyasında milli değerlerine sahip çıkan, çalışmaktan yorulmayan, karşılaştığı sorunları akıl, ilim ve diyalogla çözebilen nesiller mutlaka söz sahibi olacaklardır.
Kutlama programı gençlerin sunduğu şiir, müzik ve spor gösterileriyle devam etti.